Merhaba Spotlight.
Merhaba Spotlight.
Merhabalar Spotlight.
Merhaba Spotlight.
Merhaba Spotlight.
Merhaba Spotlight.
Bugün Güneşin Oğlu oyunu için hep beraberiz.
E, bu oyunda kara mizah, duygusallık ve absürtite aynı potada. Sizi en çok zorlayan denge hangisiydi?
Hepsi. <laughs> Ben. Bu benim ilk komedi oyunum. Daha önce yaptığım bir şey değil. O yüzden de yani iyi veya kötü olmamdan bağımsız olarak gerildiğim bir mesele. <laughs> O yüzden en çok komedisi ve absürtlüğü diyebilirim ama genel olarak yeni olan her şey ürkütücü, garip ama eğlenceli.
Oyunun atmosferini üç kelimeyle tarif etseniz ne olurdu?
Fantastik, neşeli, umutlu.
Karmaşa, komik, an.
Oyundaki karakterinizden biraz bize bahseder misiniz?
Kiralık katil.
Benim oyundaki karakter demeyelim, tip. Ben bir Cihangir'de bir kafede çalışan bir garsonum. Daha sonra hikayeler değişiyor ve bambaşka şeylere, bambaşka şeylerin ve ruh hallerinin ve duyguların içinde buluyoruz kendimizi.
Karakter değil tip aslında e, Fikri Şemsigil'in e, tutkularına engel olan durumlardan bir tanesi. Yani birçok engeli var. En büyük engeli kendisi aslında ama kırk yıllık eşiyim. O kırk yılın verdiği sevgi bağ, bağını da görüyoruz. E, bıkmışlığı da görüyoruz. O sadece Fikri Şemsigil'in e, sıkılma durumunu bize tarif eden sebeplerden biri ama illa kötü bir sebep değil.
Bir şairi oynuyorum ben ya da bir şairi oynayarak başlıyorum. Sonra olaylar karışıyor.
Oyundaki karakterim bir üniversite öğrencisi ama üniversite öğrencisini oyun boyunca sadece beden olarak görüyoruz. Onun kim olduğuna dair bir fikrimiz yok aslında çok fazla. Fikriye dair fikirlerimiz var.
Peki karakteriniz filmden sahneye gelirken sizce ne değişti, neler aynı kaldı?
Hiçbir şey değişmemiş. Hatta e, Hümeyra'dan bu konuda çok öykünüyorum. O kadar tatlı, o kadar e, narin oynamış ki üzerine ne bir şey konulabilir ne de eksiltilebilir. Aslında biraz da taklit ediyorum.
Bir şey değişmedi. Aynı karakter. Yani herhangi bir şeyin değişmesine gerek olmamış gelirken.
Hepsinin bir e, aslında hikayede taşıdığı bir rol var. Onun e, sabitliği duruyor tabii ki. Çünkü hikayemiz sonuçta filmin uyarlaması. Ama bir yandan da sahnede bir şeyi oynamakla tabii ki kamera önünde oynamak arasındaki farklardan dolayı bir şeyler gidiyor ama yerine de yeni şeyler geliyor. O yüzden hepsinin o hikayede kullanıldığı araç olduğu yerler aynı ama nasıl <laughs> kullanıldıkları farklı.
Bu ekiple çalışmak size hangi yeni oyunculuk kasınızı geliştirdi?
Yani çok iyi oyuncularla beraber çalışıyoruz. Onların bir tekste nasıl yaklaştıklarını görmek, nasıl çalıştıklarına şahit olmak heyecan verici. Bayağı etkilendiğim oyuncularla beraber oynuyorum. O yüzden iyi geliyor diyeyim.
Refleks yani çok çok Şimdi teknik konularda çok sık virajlar var. Viraj dönme kabiliyetinin e, geliştirmen, o kası iyi bir şekilde kullanman gerekiyor. O tarafı herhalde.
Bu oyunda hepimiz aynı karakteri oynuyoruz. Yani birçok oyuncu aynı karakteri oynuyor. Böyle bir şey daha önce hiç deneyimlememiştim. Yani birimizin bıraktığı yerden karakteri bir diğerimiz tutup devam ettirmeye çalışıyor. Ama herkes kendi, e, mizacında. Yani bu çok güzel bir şey. Herkes aynı karakteri oynuyor bir şekilde fakat bütün oyuncular, e, kendi özgünlükleriyle ona can veriyorlar. Hepimiz aslında Fikri Şemsigil oynuyoruz günün sonunda.
Çok kıymetli oyuncular var zaten. Çok feyz aldığımız, hepsine tek tek böyle bireysel olarak baktığımızda da çok özenilecek e, kariyerlere ve yeteneklere sahip insanlar. E, Efekan özelinde de bu ekiple ve bu oyunda çalışmak enerjiyi her zaman yüksek tutmayı öğretiyor. Aslında böyle bir kası çalıştırıyor bence, benim için en azından.
Belki de seyircinin fark etmediği ama rolünüzde en sevdiğiniz detay nedir?
Bir şeyden hoşlanıyorum. Eee, yani böyle farklı yaşlardaki ve hayatın farklı durumlarındaki kadınları, eee, oynuyor olma meselesi benim hoşuma gidiyor. E, tabii ki tek bir kast olduğu için bunu biz bir yere kadar gösterebiliyoruz sahnede. Yani bir yere kadar geçirebiliriz karşıya. Ama yine de bir oyuncu olarak onu gözükmese de uyguluyor olmak benim için keyifli, seviyorum.
Kiralık katilin, e, atleti.
Sevilmiş bir kadın, yani Fikri Şemsigil'in e, Saadet'i seviyor olması. Bu çok görünmüyor oyunda ama ben biliyorum seviyor.
Bir bedenin içerisindeki farklı bir ruhu taşımak gerçekten farklı bir deneyim bence. Bir oyuncu için de çok farklı bir deneyim.
Seyircinin salondan hangi duygularla ayrılmasını dilersiniz?
Eğlenmiş olarak, e, tiyatronun birincil görevi benim için eğlendirmek, eğlenmiş olarak çıkması benim için kafi. Ama ona ne katar oyun, sonrasında onda ne iz bırakır, orası onun bileceği iş.
Fikri Bey'in mucizesi herkesi değiştiriyor. Sizin gözünüzde en güçlü değişimi kim yaşıyor?
İsim vermeden söylemek istiyorum bunu. Çünkü seyirci birazcık, e, bu sürprizi, e, seyirci için bozmak istemiyorum. Yani be-, beni de heyecanlandıran kendisine hiç var olma şansı bırakılmamış bir karakterin bir şekilde kendini ortaya atıverip özgürleştirmesi.
Fikri Bey.
Bu kadar kaos, mizah ve felsefe iç içeyken sizce oyunun seyirciye verdiği en büyük his ne?
Neşe.
Oyunda geçen en sevdiğiniz replik hangisi?
Bir gözleri ahuya zebun etti beni felek. Yavuz Sultan Selim'in bir şiirinden.
Meftunum sana.
Seyirciye bu oyunu tek bir cümleyle anlatmanız gerekirse bu cümle ne olurdu?
Hepimiz güneşin oğluyuz.